Ve arkadaşlar sevdi bugün ilk videomu çekiyorum. Granny'yi bitirmeye çalışacağız. Eğer bitiremezsek kendim kafama su dökeceğim arkadaşlar bitiremezsek. Onun videosunu da çekeceğim. Yok. Ya da başka bir şey olsun arkadaşlar. Ne olsun biliyor musunuz? Ne olsun, ne cezası? Tamam arkadaşlar. Eğer bitiremezsek kendim ne yapıyorum biliyor musunuz? Kendim yap, ne cezası olsun bu, ne cezası olsun. Başka bir ceza olsun. Neyse başladık. Ben kendime cezayı düşünüyorum zaten hiç. Nasıl satayım? Kaç kaç. Birazdan gelecek Granny amca. Arkadaşlar şu anda. Ya ben niye devirdim onu ya? Niye devirdim? Keşke devirmeseydim. Girdiğimiz yere bak, kapkaranlık anasını. Şuna baksana da. Şuna bakın oğlum. Oğlum. Şunu ben başka bir yere koyayım. Şuraya koydum. Ama arkadaşlar. Anasını satayım. Lan Granny bakta kalmış. Arkadaşlar. Ya oğlum beni. Hayır oğlum ama ya. Biliyordum. Şunun tipini gece görsem var ya altıma sıçarım ha. Ya ceza olmasın arkadaşlar. Ceza olmasın. Day 5, day 6'da bitiyordu galiba bu. Gün 6'da bitiyordu. Ben direkt çıkacağım odadan, sıkıldım zaten. Dur ama ilk bir odayı bir gözetlememiz lazım. Leave sos. Ne? Bu ev senin sevdan. Allah'ım ya. Lan oğlum hayır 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 hayır. Ya benim bu niye ancak bak bak gördü, bak kesin gördü. Altıma sıçtım, geldi. Acaba kalksam.
Git bakalım, git bakalım. Oğlum oyun mu kız? Şimdi benim buradan gitmem lazım. Benim buradan çıkmam lazım. Şimdi biz buradan gidelim bence. Bu ne? Aa, tornavida lazım. Korkuyorum buraya girmeye. Altıma sıçacağım. Buraya girmem. Ne var lan? Kapatalım. Dur. Bu ne işe yarıyor acaba? Bakın burada insanın eti var. Ben bunu sonra alacağım. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Var burada bir şey yok ya. Acaba şura ne? Anahtar lazım. Oğlum buralar var mıydı ya? Ses çıkarttık mı? Granny buralardan geçmiş. Ben korka korka gidiyorum. Şuraya saklanayım, ne olur ne olmaz. Oh! Arkadaşlar gördünüz mü, arkamdaymış. Oğlum ben gitseydim. Koca kafalı kadın beni geberirdi. Nerede o mal kalı? Bak bak ne yapacağım, bak bak. Beni hele bir görsün şu koca kafalı kadın. Bakın ne yapacağım. Gelsene lan koca kafalı. Hı? Kapat. <laughs> Arkadaşlar altıma sıçacağım ben. Tamam girdim arkadaş. Girdim.
Bura nere? Bura ne biçim yer? Alta bakamıyorum. Gelsene lan koca kafalı kadın. Bak tipe bak, tipsizin teki lan bu. Bak bak bak, oraya tuzak koydu. Gördünüz mü arkadaş? Git lan koca kafalı kadın. Tipsizin tekisin zaten. Bakın arkadaşlar, ses yapacağım. Hazır mısınız? Bakın bu mal hiçbir şey yapmayacak. Baga sokacağım ben bu malı. Gel bak burada. Bak gel gel bak buradayım. Gel gel. Gel. Gel bakayım. Ha, bir şey yapmıyor. Ha? Kıyamam ben. Lan oğlum oradan nasıl vuruyor bana? Daha iyi. 2 mi? 3 mü? Daha 2 mi? 3 mü? Arkadaşlar bura reklam olduğu için burada durduracağım. Maalesef. Lan oğlum bak, benim gıcık olduğum şey. Bunu ben ne zaman yaptım? Burada durdurmalıyım.